Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerine, dersine devam. Değerli kardeşlerim, lahizu, dakkiku aynı kıssadır. Hazreti e, Adem değil, Beni İsrail meselesi. Karıştırmayalım. Burada iki ayet var. Bakara suresi elli sekiz elli dokuz. A'raf suresi yüz altmış bir yüz altmış iki. Kur'an'ı böyle açacaksın, tedebbür eyleyeceksin. Dikkat edin, Bakara suresi ve iz kulna dedi. A'raf suresinde ne diyor değerli kardeşim? Ve iz qile lehum diyor. Kulna qile lehum. Fark var. Aynı konu, ibare değişikliği var. Bir de Bakara suresinde ödhulu hazihil kariye kullanıyor. A'raf'ta öskunu hazihil kariye diyor. Ödhulu ile üskunu arasındaki fark. Kulna ile kile arasındaki fark. Bir de Bakara'da fekulu, fekulu minha fa'yı kullanır. Araf'ta vekulu minhadır. Bakara'da ragaden fazladır. Araf'ta ragaden haysu şi'tum var, ragaden yok. Araf'ta yok. Bunları mukarene edeceksin. Bakara'da vedhulul babe sücceden takdim edilmiş. Kulu hittatunun önüne geçti. Ama Araf'ta tam tersine. Kulu hittatun sonra vedhulul babe süccedendir. Acayip bir yaklaşım. Bakara'da hatayakum cem'u teksir teksiri ifade eder. Cem'i mükesser teksiri ifade eder. Çokluk. Bakara'da bu. Fakat Araf'ta ise hatiatikum cem'u killedir. Cem'i müennesi salim killeti ifade eder. Ve senezidül muhsinin. Bakara'da vav kullandı. Son ayet bak, ayetin sonunda ve senezidül muhsinin. Fakat Araf'ta senezidül muhsinin. Vav yok.
Feenzelna alellezine zalemu nerede söyledi? Bakara'da. Feenzelna alellezine zalemu yok. Araf'ta yok. Bakara'da var. Bima kanu yefsukun, bak ayetin sonunda bima kanu yefsukun var. A'raf suresinde bima kanu yazlimun var. Öyle değil. Bima kanu yazlimun. Demek siz ne yapacaksınız? Bakara suresi aynı paragraftır. Ama belagatle dolu paragraflar. Bakara elli sekiz, elli dokuz. A'raf yüz altmış bir, yüz altmış iki. Paragrafların mesajları aynıdır. İbareleri değişiktir. Bazı dakik incelikler var. İşte belagat noktasının fışkırdığı incelikler. A'raf'ta ne demişti? İz kîle lehum dedi. Üdhulu yerinde öskunu dedi. Fekulu yerinde vekulu dedi. Evet. Vedhulul bâbe sücceden aks yaptı. Hatiatikum kullandı. Vav kullanmadı. Bir de değerli kardeşim bimakanu yazlimun burada var. Evet. İnşallah yanlış söylemedim. Paragraflar aynıdır. Bakara ile A'raf suresi mukarene yapılacaktır. Neden bu incelikler? Bakara'da A'raf'tan ayrı, A'raf'ın Bakara'dan ayrı olmaları, inceliklerin nedeni, hikmeti, illeti. Zira değerli kardeşim, Hazreti Musa aleyhisselamın bu kıssası, Bakara suresinin siyak sibakını değerlendirirseniz, Beni İsrailler üzerinde ta'dadun ni'am, izharul minne ifade etmektedir. A'raf ile, A'raf suresinin paragrafı ile değil, o fi siyâk-ı takri'i ve tevbihi ve tenkil. Eleştiri, eleştiri. Onun için kesret-i kasireyi ifade eden ragaden nimet noktasında gelmiştir. Daha çok eleştiri, biraz daha nimetin fazlalaşması bunun için değerlendirir. İbn-i Zübeyr'il Girnati, Mu'terekul Akran, Asas e, bu İmam Suyuti'nin kitabıdır da Milakul Tevil. Asas kitabın ismi bir. Milaku Tevil. Şöyle der. Kâlel Allame İbn Zübeyir İnne ayetel Bakara, o paragraf var ya, fi ma'ridi, ma'rad değil ha, fi ma'ridi zikrin ni'ami aleyhim, Beni İsrail'in ta'dad-ı nimet yapıyor Allah. İz, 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 iz. Ha. Ya Beni İsrail ezkuru ni'meti. İbn Zübeyir diyor o allame. O zaman bu ta'dadun ni'amense fenasebe nisbetul kavli ileyhi teala iz kulna. Nimeti söyler ya. Onun için kîle demedi na. Azametle beraber kendine nispet etti. Minnetini, ta'dadun ni'amini söylemekte kîle mi daha uygun, izkulna mı daha uygun? Ta'dadun ni'amde izkulna daha münasiptir. Bir de nasebe kavlu ragaden. Ta'dadun ni'am Bakara suresi ragaden geniş istediğini yapın. Olgun mudur? لِأَنَّ النِّعَمَ bihi etemmu. Ragadenle ne olur nimetler? Tamamlanır. Bir nimet var az yersin. Bir nimet var ragaden istediğini yaparsın. Mesela nasebet takdim ve dkhulul babe sücceden. Onun için süccedeni takdir etti. Bu nimete karşı hemen baş eğeceksin. Sonra dedi ve nasebe hatayakum cem'u kethraha. Li'ennehu cem'u kethra. Cem'i mükesser tüm Kur'an'da cem'u kesrettir. Hatayakumu affettim. Ya ben tüm hatalarınızı affettim. Minneti ifade etmek doğru değil midir? Ve nasebel vav fi senezidil muhsinin. Niçin vav senezidil muhsinin Bakara'da geldi, Araf'ta gelmedi? Lidilaletiha alel cem'i beynehuma. Ben bunları hepsini cem ettim, affettim. Ne istiyorsun daha? Şu nimetlere karşı nankörlük yapma. Nasebel fa fi fekulu. Fa niçin gidi fekulu Bakara'da? Takibi ifade eder mi? Başareti. Li'ennel ekil karibun mined-duhul. Girer girmez yiyor.
Ama ve ayetul a'rafi iftetahat bima bihi tevbihuhum. Ayetul A'raf paragrafını açın diyor İbn Zübeyir. Orada diyor tevbihle başladı. Bu siyak sıbakı tevbihli, takri'li, eleştiri. Ve ve kavlu ec'alna ilahen. Orada ayette geçiyor ya. Ne diyor değerli kardeşim? Yehdune bil hakki ve bihi ya'dilun. O ayetin sıbakında geçiyor İbn Zübeyir'in söylediğini söyledim. Hele bakalım ne diyor? İc'al lena ilahen. Yanlış söyledim. İc'al lena ilahen. Doğru söyle. Doğru. Thümme ittihâzuhumul ecil. Buzağa tabi oldular ya Mısır'dan çıkarken. Fenasebe zalik ve iz qîle lehum. Tevbihe dedi. Münasip iz qîle lehum. Birisi onlara söyledi. Bek onlarla ben muhatap değilim. Şimdi bunlar buzakçıdır. Bunlar putçudur. Buzakçı. Qîle lehum. Birisi onlara söyledi. Ben onları pek muhatap tutmam. Kulna demedi. Nasebe terk ragaden onun için söylemedi. Siyak sıbakın bak burada takri eleştiri ragaden gelmedi. Ve sekenu camel ekil fekale ve kulu. Sekenle beraber mücamea vav getirdi. Nasebe takdimul mağfiretel hataya terkil vav fi senezid. ولما كان في الأعراض تبعيد الهادين بقول الذين ظلموا منهم ولم يتقدم في البقرة إشارة إلى سلامة غير الذين ظلموا. Onlar Bakara'da bile şey gel. Bu işare ila selameti gayrillezine li tasrihihi bi inzali alel muttasifine bi zulüm. Orada zulümleri söyledi. Burada burada zulüm söyledi. Çok zalimsiniz. Bakara'da değil ha. Araf'ta çok zalimsiniz. Evet. Biz zulmi vel irsal ne diyor? Vak'an minel inzal fenasebe siyak zikrun ni'meti fil bakara ve hatemel ayetel bakara bi yefsukun. Bakara'da yefsukun geçiyor. Li'ennel fıska la yelzem minhu zulüm. Fasık olurken illa zalim olur demek değil. Ve zulmu yelzemu minel fısık. Bilakis olmaz. Zalim olursan fasıksın. Bazen fasıksın, zalim değilsin. Nimetlerini söylerken bimakanu yefsukun Bakara'da bimakanu yazlimun kadar eleştiri ifade etmez.
Fenasebe kullu lafz makamehu. Her kavram kendi yerinde gelmiştir. Onun için eta bi kavli fenfeceret fil bakara ve eta bi kavli inbeceset. Evet, inbeceset, infeceret arasında fark neydi? Dün size söylemiştim. İnficar-ı kebir nimete daha uygundur. İnbecese de su çıkıyor, inficar kadar eleştiri, vusatı ifade etmez. لِأَنَّ الْاِنْفِجَارَ أَبْلَغُ فِي كَثْرَةِ الْمَا minhu inbicastan. İfade edebildim mi? Değerli kardeşim, acayip bir nokta söyledi. Bak yine söylerim, zihinlerde yerleşmesi için, Kur'an'ın belagatini öğrenmek için püf noktaları bugün İbn-i Zübeyir el-Gırnati ne dedi? Sana Kur'an'ın inceliklerini aynı paragrafı gösterdi, paragrafı yan yana getirdi, mukayese eyledi. Bu incelikler siyak sıbaktan dolayı dedi. Bir Bakara suresinin paragrafın ta'dad-ı ni'amde, nimetlerin serdetmesinde geldi. Nimetleri ifade eden tüm kavramlar kullanıldı. Ama A'raf suresinin siyak sıbakı, takri, eleştiri, reddetme, levme yapma, o siyaktan geldiğinden dolayı Bakara suresinde verilen o ragaden kavramı, o fa kavramı, bu incelikler A'raf'ta yok olmanın nedeni siyak sıbaktandır. İşte bu inceliği İbn-i Zübeyrül Gırnati ta sekiz yüz sene evvel takriben Endelüs uleması bu incelikleri ifade etmiştir. Müslümanlar Kur'an'ı böyle okumalı. Belagatini, inceliklerini öğrenmeli. Yoksa müsteşriklerin okumamış cahil cühelanın, batının, garp papağanlarının o taklitçileri iki paragrafı yan yana gelirken ne diyor? Vallahi diyor kardeşim aynı noktalardır. Ayrı ayrı Kur'an kavramları kullanıyor. Bu aynı nokta, aynı mesajlar. Burada olan bir şey burada yoktur. Burada olan burada bir şey yoktur. Onun için Kur'an'da tekrar lafzı içinde müteşabih vardır. O tekrarı lafzı içinde in, incelikler mündemiştir.
Müsteşrikler bunu anlayacak kabiliyete sahip değildir. Çünkü bu iki paragrafların arasındaki Kur'an ne kadar ince dokunulmuş, kavramların yerinde olması ne kadar dakikçe ifade edilmiş, Allah bizi anlayanlardan eylesin. Ehli Kur'an'dan eylesin. Müsteşriklerin küfründen verdiği şüphelerden, getirdikleri şüphelerden korusun. Çünkü onların getirdiği şüpheler Kur'an tekrardır. Kur'an'ın tekrarı lafzı olan yerlerde de inceliklerle doludur. İnşallah biraz ifade edebilmişimdir. Bu iki ayetleri yan yana getirirsiniz. Bu incelikleri beraber okuma, bir daha tefekkür, bir daha tedebbür bizden ve sizden istenilmekte. Bu dersi unutmayın. Çok derin noktalar tahlil etmekte değerli kardeşim. Bu okuduğumuz paragraflardan anlaşılır ki lahm-ı tuyurdan bahsetti. Geçen derslerimizde kuşların etlerinden bahsetti. İşaret vardır ki kuşların lahmi min afdalil luhum. Halvadan bahsetti. Halva insanların tabiatını yumuşatır. Neyi yersen ondan etkilenirsin. Halvayı yersen halva gibi olursun. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım derler, öyle değil. Aselden bahsediyor, öyle değil. Zaten oradaki mennu selva. Orada men, asel yani halva insanların nefsine şifa olduğunu değerli kardeşlerim. Evet, bu kadar ifade edebilirim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.